İnşallah. Levent abicim, magazin camiasının en önemli, artık nasıl hitap edelim? Duayeni diyelim.
Duayen, tamam. O, e, dostlarımız zaten tanıyor.
Duayeni.
Reklamı noktaladım. Ben e, Enes Ebru kardeşimi kutluyorum. Neden arkadaşlar? İstanbul'dan bu kadar insanı Şanlıurfa'ya getirip ağırlayıp ve ödül töreni yapmak, hele ki Covid döneminde her baba yiğidin harcı değil.
İşte ya ben sana anlatırım sonra.
Evet arkadaşlar, şu anda bütün sanatçılarımız, magazin camiamız, sunucumuz, ödül alacak misafirlerimiz, Hüseyin Bey'imiz, e, Urfalı kendisi bu arada arkadaşlar, Ebru Hanım, hepimiz buradayız.
Bir şey çekim değil. Haber vereceğim.
Son hazır.
Yer yok. Bayıldım. Urfa'ya ilk gelişim ve Allah yolunuzu açık etsin.
Evet.
Başarılar diliyorum size.
Aynen öyle.
Hüseyin Bey.
Ben Furkan Bey ile Ebru Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel bir organizasyonu yaptıklarından dolayı. Ben Urfa'nın adına sizinle onur duyuyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim ben de. Çok teşekkürler. Evet, ah sensiz olmaz diyoruz. Evet.
Merhabalar, ben Ahsen Almat. İkinci defa sizlerle birlikteyim.
Evet.
Çok mutluyum. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum sizlerle birlikte olmaktan, çalışmaktan.
Çok seviyoruz kendisini biz de. Çok teşekkürler.
İnşallah daha güzel işlerde hep beraber çalışırız.
İnşallah. Evet Yeliz'ciğim, senle kapatalım.
Evet, son olarak ben e, ikinci kez tekrar böyle bir e, sizin düzenlemiş olduğunuz profesyonel bir organizasyonda e, yer almak, görev almak, ödül almak çok onur verici.
Son olarak. Türkiye'nin en iyi kameramanı.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Magazincisi de diyelim, evet.
Aynı zamanda magazincisi yalnız Enes Bey.
Aylardır emek veriyorsunuz. İnşallah bu emeklerinizin karşılığını yarın hep birlikte göreceğiz.
Aynen.
İnşallah.
Çok güzel bir gece olacak.
İnşallah, inşallah.
Kesinlikle.
Levent abicim, magazin camiasının en önemli, artık nasıl hitap edelim? Duayeni diyelim.
Duayen, tamam. O, e, dostlarımız zaten tanıyor.
Duayeni.
Reklamı noktaladım. Bu kardeşim Şanlıurfalı, e, Osmanlı, Osmanlı Konak Evi'nin sahibi.
Evet. Konuk evi.
Ben onun e, butik otelinde kalıyorum. Tavsiye ediyorum herkese çünkü tarih kokuyor. Yani ben İstanbul'da bu beş yıldızlı otellerden çok var ama tarih